Cenab-ı Hak hepinizden, hepimizden razı olsun. 3-5 dakika geçti ama şunu söyleyeyim, içinizde şu dakikalar geçti. Hoca efendi, niye 3-5 dakika gecirdin diyenlere yazıklar olsun. Yazıklar olsun diyorum. Bak, var mı içinizde öyle? Tabii korkudan da diyebilirim. Ben cemaatimi çok severim. Allah biliyor. Ya Rabbi diyorum. Ben cemaatimi çok severim. Sen de onları çok sev Ya Rabbi. Kusurlarına bakma Ya Rabbi. Biraz daha Allah'ın dinine beraberce gayretle hizmet edelim diyorum size. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aile efradını teheccüd namazına kaldırır. Hazreti Fadime'ye seslenir radıyallahu anh'a hazretlerine. Allah'ım yollarından, erkek sahabenin yollarından bizi erkek cemaatimizi ayırma.
Amin.
Kadın cemaatinden Efendimizin hanımlarımızı, kızlarımızı, bütün cemaatimizi ayırma ya Rabbi.
Amin.
Teheccüde kaldırıyor. Teheccüd öyle bir küçük namaz değil cemaat. Farz namazından sonra en büyük namaz teheccüddür. En büyük sevabı olan odur. Ne kadar güzel şimdi. Sahura kalkıyorsun ya, tam teheccüd kılmanın zamanı. Kılıyor musunuz cemaat? Hepiniz kılıyor musunuz? Kılanlar bir parmak kaldırsın, yalandan kaldırmayın ha. Kılmayan kaldırmasın. O kılmayanlar siz de kılın kardeşim. Ya bak, farz namazından sonra selatül mektube. En büyük kıymetli namaz teheccüd namazıdır. Kızının kapısını çalay. Kızım Fadime, teheccüd vakti geldi. Kalkıyor Hazreti Fadime anamız. Grip olmuş. İbret alalım bundan cemaat. Ama kadınlar daha çok alsın. Çünkü Hazreti Fadime ile alakalı. Hazreti Fadime babasına sesleniyor. Baba diyor, gripim diyor, bu gece kalkmasam olmaz mı diyor. Allah! Öğle namazının farzı değil. Sabahın farzı değil. Teheccüd namazı. Kılan sevabını alacak, kılmayanlara Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kılmayı nasip etsin hepimize inşallah. Öyle deyince Efendimiz bakın, bizim analığımız, babalığımız değerli Müslümanlar, kendimi de söylüyorum size, sizi de söylüyorum size, bizim analık babalık vasfımız sıfır.
Kendinize bu dediğim sözden pay alıyor musunuz? Sıfır diyorum size. Ne oluyor? Sağ kızın diyecek ki hastayım ana, kalkamam. Sen ne diyeceksin? Ama tamam tamam peki peki kızım peki. Efendimiz ne diyor? Efendimiz kimdir? Efendimiz kimdir? Onu bir tanıyın onu cemaat. Kimdir Efendimiz? Kainat şerefine yaratılan Allah'ın son peygamberi. Kızına demiyor ki peki kırık mısın? Kalkma bu gece. Bak ne diyor ona? Kızım Fadime, bu teheccüd namazına kalkmazsan babam peygamberdir diye vallahi mahşerde seni kurtaramam. Siz kurtarırsınız değil mi? Yok, daha nedir ya? Hayatınız ne cemaat? Böyle konuşurken güzel diyorsunuz. Allah aşkına şu vaizin karşısında gönüllerinizi bir eve gönderin, tekrar gelin buraya. Bu vaiz nerede? Benim hanım nerede? Benim kızım nerede? Anam nerede? Babam nerede? Ya biz Müslüman mıyız değil miyiz? Ha? Gidin bir evinize dönün gelin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam topluyor cemaati. Ya maşerel Kureyş! Ey Kureyşliler! Efendimiz hangi kabiledendir? Kureyş kabilesinden. Topluyor onları. Diyor ki, ey Kureyşliler! Allah'a yemin ediyorum ki bizim kavmimizden, içimizden peygamber vardır. O peygamber bizi kurtarın demeyin. La uni ankum minallahi şey'a. Hısım akrabam, eşim dostum, Allah'ın azabı üzerinize geldiği zaman benim peygamberim amcamın oğludur diye ben de bu azabı kaldırır diye böyle şey beklemeyin benden diyor. Tedbirinizi alın diyor. Gidiyor o kabire. Ya Abdi Menaf! Ey Abdi Menaf oğulları! Siz de peygamberi tanıdık, inandık. O bizden yarın kusurlarımızı, azaplarımızı kaldırır diye zannetmeyin, sizden zerre kadar azabı kaldıramam. Gidiyor halası Safiye'ye.
Ey halacığım diyor. Benim yeğenim ben peygamberdir. Benim suçlarımdan beni kurtarır. Allah'la arama torpillik eder. Sakın ha diyor halacığım. Ben senden azabı kaldıramam. Çerçeve tarlanıyor, tarlanıyor, tarlanıyor. Geliyor kızı Hazreti Fadime'ye sıra. Hazreti Fadime'yi nasıl sever? Kurreti ayn. Ey benim göz bebeğim Fadime'm. Bak, ona gelince sıra ne diyor ona? Ey kızım Fadime, bak, babam peygamberdir diye zannetme, Allah'a kulluklarında kusur edersin de Allah Resulü babam peygamberdir seni kurtarır zannetme. Ama malımdan ne istesen ağam malım, istediğini al. Fakat azaptan seni kurtaramam diyor. Peki biz şimdi kimin ümmetiyiz? O peygamberin ümmetiyiz da. Ha? Amcasını öyle diyor. Halasını öyle diyor. Kızını öyle diyor. Ya sana bana ne diyecek? Ya Rabbi, vaizlarımızın tesirini halkı icat eyle. Kendimize gelelim. Toparlanalım cemaat-i Müslüman. Hayatımızı bir gözümüzün önünden geçirelim. Bugün sabahtan akşama kadar yaşattı beni Allah, yedirdi içirdi beni, nimetlendirdi beni. Ben ona karşı emirlerini nasıl yerine getirdim, nasıl getirmedim diye kendini bir kontrol et. Kendini bir kontrol et.